Oculus'a hoş geldin. Bu eğitimden sonra keşfetmeye hazır olacaksın. İlk olarak gözetmen sistemini yakından tanıyalım. Etrafına bak. A şeklindeki duvar gözetmen sistemidir.
Tamam.
Düğmelerin hepsine basmayı dene. Yumruk yapmak için orta parmağınla tutma düğmesini sık ve basılı tut.
Bu mu?
Basılı tut diyor orta parmağı.
Doğrultmak için tutma düğmesini sıkmaya devam et.
Crash oldu.
Buna böyle basılacak.
Yok abi öyle değil.
Sanal ellerin neredeyse her şeyi yapabilir.
<laughs>
Hadi bu nesnelerden bazılarıyla oynamaya başla.
Bırakacaksınız tam atarken normal atar gibi.
Wow. Bu ne?
Vuruyorsun sen.
Bana vurmuyor değil mi?
<laughs>
Yeni yeraltı binalarını keşfetmeye hazır olduğunda.
Binaya çarpacağım. <laughs> Lan gel bana. Lan anam.
Elinizi aşağı yukarı yapın. Elinizi aşağı yukarı yapın. Atıyor onları.
Yürü git.
Baba kaç.
Silah olması lazım öldürebilmeniz için. Arkadan geliyorlar.
Anamı. Yürü git lan. Exit menü. Ay. Çıkıyorum.
Çıkart.
Ay.
Çıkıyorsunuz mu?
Nasıl?
Ah.
Nasıl? Aa, baba şuna ben. Şuna ben.
Ay.
Şimdi ben yapıyorum. Hadi.
Allah'ım.
Allah bunu çok. Hangi oyun?
Şu an Süreyya Hanım'ın gördüğü.
Bu ne? Beğendin?
Vay vay vay.
Abi. Ne oyun oynuyor? Neresi? Bakayım. Bakayım neresi?
Nerede?
O ne oyunu?
Ne yapıyor annem şimdi?
Yürü anne yürü.
Anne yürü. Anne.
Yok, beni çok korkuttunuz. Ben çıkıyorum bu işten. Hayır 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 anne.
Anne.
Gel, gel sen gir. Ben girerim. Gel.
Hayır.
Hayır hayır dur. Dur dur girsin.
Baba ben.
Gel şuradan bak, şuradan bak.
Vallahi ben çıkıyorum.
Evet, güldük, eğlendik. Biraz da gerçeklerden bahsedelim. Metaverse nedir? Metaverse arkadaşlar dijital dünya. Yani sanal alem. Buna ne derseniz deyin. Facebook'un sahibi Zuckerberg'ın geçen sene tam da Kasım ayında bütün şirketlerinin Metaverse ismi ya da Meta sadece bilmiyorum çatısı altında birleştirmesiyle ve bunu kamuoyuna duyurmasıyla hayatımıza girdi. Aslında 1993 yılında bir bilim kurgu romanında da bu kavram geçiyordu. Tam da bu manada yani insanların böyle bir sanal alemde yaşaması vesaire üzerine bir kavram. Facebook'un sahibi Zuckerberg de bunu herhalde bir vizyon edindi. Yani geleceğin herhalde burada olduğunu düşünerek de bir anda yani böyle damdan düşer gibi gündemimize düştü. İlk başta ne olduğunu biz de anlamadık. Neyin nesi, ne oluyor falan. Biz daha telefonlara yeni alışıyoruz. Gerçi alışmıyoruz artık, hayatımızın bir parçası oldu ama derken işte bunun farklı farklı haberleri, yorumları geldi. Bir anda bakıyorsunuz insanlar sanal alemde arsa satışları patladı işte. Alışverişler böyle coinleri tamam artık o kadar coin biriktirdik. Bunları nerede harcarız? İşte burada Metaverse'te coinlerin, bitcoinlerin harcanabileceği bilgisi geldi. Bir anda coinler fırladı, arttı, eksildi vesaire. Malum bunlar duyduğumuz şeyler. Biz de izliyorduk. Bazen haberleri, görüntüleri düşüyordu işte. Sanal konserler veriliyor. Yok efendim işte falanca ünlü markalar bir yerlerde sanal alemde işte dükkanlar açmışlar. İşte onları görüyorsunuz. Ama bakıyorsunuz böyle bir çizgi film karakterleri, çizgi filmsel şeyler. Yani tabiri caizse sizi sanki ilk başta gördüğümde böyle Simpson olmaya davet ediyormuş gibi bir şeydi. O yüzden çok da hani ilgimi çekmemişti açıkçası ki teknolojiye meraklı bir insanım. Fakat geçtiğimiz hafta bir Amsterdam gezisi yaptık. Bunu videomuzda da paylaştık Amsterdam Vlog şeklinde. Orada bir arkadaşımızı, Hollanda'da yaşayan bir expat yazılımcı arkadaşımızı ziyarete gitmiştik. O bana dedi ki işte abi istersen seni Metaverse'e sokayım dedi, o tecrübeyi yaşatayım. Valla ben merak ettim. Denemek Zarar gelmez diyerekten bir o tecrübeyi yaşadım. Zaten videoda izlediniz komik hallerimi. Çocuklar da onu yaşadılar. Onlar bayağı bir heyecanlandılar. Yani hiç beklemiyorlardı böyle bir şeyi. Hatta Süreyya Hanım da videoda gördünüz. O da ucundan köşesinden bir o tecrübeyi yaşamış oldu. Ben ki yani 25 dakikalık bir tecrübeydi ama yani bayağı fikirlerimin değişmesi adına, yani beni heyecanlandırmaya yetecek kadar bir tecrübe oldu benim için açıkçası. Gerçekten o şeyin içine girmeden önce, o alemin içine girmeden önce dediğim gibi kulağımın üstüne yatıyordum. Fakat bana o hissi yaşatacağını, yani şu anki gerçeklik algımın kaybolup o alemin içerisindeki anı yaşayacağım. Ben açıkçası beklemiyordum. Sadece hani bir çizgi film izleyeceğim gibi bir şey zannediyordum. Fakat o gözlük taktığınız an itibariyle, yani hani sadece bulunduğunuz an vizör sadece bulunduğunuz çerçeve değil. Hani sağa bakıyordum, zaten videoda görüyorsunuz, sola bakıyorum. Yani gerçekten her tarafta her tarafımı şey yapmışlar, render etmişler diye. Sanki o alemin içerisine girmişsiniz gibi. Fakat eksileri de var tabii. Size bir alan tanıyor. Önce bir alan belirliyorsunuz. Çünkü hareket edebileceğiniz bir alanı taratıyorsunuz o gözlüğe. Ondan sonra da o alanın içerisinde artık tecrübeyi yaşıyorsunuz. Bu tecrübe bakıyorsunuz bazen hani çok yüksek bir kuleden kuleye çıkmak, o kuleden aşağı atlamak da olabiliyor. Bazen kollarınıza işte roket takıp bildiğiniz manada uçmak da olabiliyor. Ya da işte Walking Dead'i bizzat 3 boyutlu bir işte tecrübe etmek. 3 boyutlu dijital alem içerisinde size o canavarların, işte zombilerin üzerinize saldırmasını tecrübe ediyorsunuz ki gerçekten hissediyorsunuz. Yani saldırırken bir korku yaşıyorsunuz. Bu tarz bir zombi şeyleri vardı, oyunları vardı. Bir tanesi ismi aklımda değil. Onların atası tabiri caizse. İlk o oyunları oynadığımda bir anda aniden zombi çıkıyor karşınıza falan. O bile korkuturken beni, bir de bunu 3 boyutlu bir sanal alemin içerisinde yaşamak gerçekten inanılmaz bir tecrübeydi. Ve ben şunu anladım ki sadece hani gözleriniz, yani 5 duyu organımızda sadece gözlerinizle tecrübe ettiğiniz bir şey değil. Yani sesler de bu işin içine girmiş. Artık yakında kim bilir daha neler, yani bu 5 duyu organımızın diğerleri de bu işin içine girer mi bilmiyorum. Zaten girdiği zaman da artık insanlar herhalde bu teknoloji yayıldığında herhalde içinden çıkmaz diye düşünüyorum. Evet, şu zamanlarda haberleri duyuyoruz. İşte Metaverse ile alakalı işte Zuckerberg istediğini alamadı, işte serveti eridi, hisseler düştü vesaire falan çok haberler duyuyoruz. Fakat ciddi yatırımlar var. Yani vizyon teknolojinin önünde. Teknoloji vizyonun gerisinde kalıyor. Biraz daha geliştirilmesi gerekiyor belki ama yani mesela gözlüğü taktığınız andan sonra işte belli başlı tanıtımlar vesaireler, hani ayarlamalar falan, bu biraz zaman alıyor.
Onları belki geliştirilebilir. Gözlük biraz ağır. Gözlüğün ağırlığını bir süre sonra hissediyorsunuz. Yani uzun böyle 15-20 dakika, 30 dakikadan sonra artık gözlüğün ağırlığını size hissettiriyor. Ama ve lakin hani bunlar zamanla gelişecek şeyler. Geliştirilmesi de gereken şeyler. Belki hani normal taktığımız gözlük seviyesine indirgenirse Metaverse'te, yani o teknoloji bu noktaya gelirse ben umuyorum ki hani bir sohbet ortamlarında herkes eline telefon alıp çıt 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 telefonla oynuyorlar. İşte eski günlerdeki gibi muhabbet kalmadı. Herkes telefonlara gömüldü şikayetleri yerine artık bundan sonra artık kimse kimseyle konuşmayacak diye tahmin ediyorum. Herkes gözlüklerini takacak. Belki bir araya geleceğiz ama ya o sanal ortamda konuşacağız ya da herkes oturduğu yerden kendi metaverse aleminde kendi tecrübelerini yaşayacak gibi geliyor bana. Bilmiyorum, siz ne diyorsunuz? Bu konuda sizin de fikirlerinizi duymak isterim. Ben şunu söyleyeyim, gerçekten tecrübe etmeden önce çok bu teknolojinin hani yer edineceğini, hayatımıza yer edineceğini düşünmüyordum. Şu an için de evet daha zaman var diye düşünüyorum ama ileriki zamanlarda bu teknoloji hayatımıza, telefonların hayatımıza girmesi gibi gireceğini düşünüyorum. Ve girdikten sonra da artık insanlık bambaşka bir aleme doğru seyredecek diye düşünüyorum. Bilmiyorum, siz ne düşünüyorsunuz? Bugünlük benden bu kadar dostlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olup bizi desteklemeyi unutmayın diyelim. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Tamam.
Şimdi oradan
Abi ben buradan yürümem mi?
adım atın, dışarı atın. Evet, dışarı çıkmanız lazım oradan.
Abi ben
Burada atlayacağınız başka çareniz yok.
nereye atlayacağım?
Aşağı.
Atlayamam.
<laughs>
Ben atlayamam o.
Bir adım atlayın, bir adım yapın. Adım atın.
Ah.
Daha düştüm.
Ah. Hangisi?
Bilmiyorum direkt.
Rocket, Fire.
Elinizdeki şeyle uçabiliyorsunuz. Ona basın, yukarı doğru gidiyor. Bası tutun. Uçar o.
Oo. Anam. Aa, kalk oğlum kalk. Oo.
Binaların üstüne falan inebiliyorsunuz.
Oh.